Merhabalar. Dün pazardan karnabahar aldım. Yapraklarını temizledim. Bu şekilde ayıkladım. Şimdi güzelce yıkayıp haşlayacağım. Sonra kızartmasını yapacağım. Yıkadım. Şimdi haşlanmak üzere aygazımın üzerine koyuyorum. Yüksek ateşte kaynatacağım. Karnabaharım kaynarken ben de iç harcını hazırlıyorum. 2 su bardağı un, 1 adet yumurta, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı toz biber atıyorum. Tuzlu seversiniz, sevmezsiniz. Tuzun ayarını siz kendinize göre yapın. Biraz da tuz veriyorum. Su ekleyerek sosunu hazırlıyorum. Peynir de atabilirsiniz ama benim çocuğum peynir yemiyor. O yüzden ben atmadım. Evet, sosumuz da hazır. Karnabaharlarımı haşladım. Bunları küçüklüyorum. Kızartırken içi daha rahat pişsin diye. Yağını bayağı koyuyorum. Yağım kızarken Sosumun içine karnabaharlarımı atıyorum. Yağım iyicene kızdı. Karnabaharlarımı kızartırken sosunu hazırlıyorum. Bir adet sarımsağı rendeliyorum. Sarımsağımı rendeledim. Üzerine biraz tuz ilave ediyorum. Bir kaşık kese yoğurdu. Bir iki kaşık normal yoğurdumuzu özleştiriyoruz. Nar gibi kızaran karnabaharlarımı görüyorsunuz. Pasta gibi oluyor. Çok şey yapmadım, pişirmedim haşlarken <coughs> dağılmasın diye. Servisimizi hazırlıyoruz. Yoğurdumu, sarımsaklı yoğurdumu hazırladım. Afiyet olsun.